Bize önce akşamı sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda Efe var. Bu arada yanımda Efe değil. Yanımda oyun olarak yanımda Efe var. Normalde yanımda kimse yok. Evet. Şimdi girelim bakalım. Hazırım verdim. Evet. Verdim hazırı. Efe de versin hazırı. Verdi. Evet arkadaşlar, inşallah güzel bir maç olur ya. Eksi alırsak da sağlık olsun baba ya. Baba de benime bakmayın arkadaşlar yani siz. Anlamayın yani. <laughs> Baba değil, normalde babam, hiç kimse yok yanımda. Dediğim gibi ben yalan söyler miyim? Söylemem. Bu arada bunlar beni aldı. Bip bip bye bye. Evet. Sağlık olsun ya. Çıkma ha. Şimdi ben 8 bit gireceğim ya. Efe de hazır versin. Arkadaşlar bu arada Crow'umuz var. Bu hesap 7470 kupa. Evet. Efe de Shelly aldı. Shelly. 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 Let's go. Let's go baba. Arkadaşlar hala baba dediğime bakmayın. Yanımda kimse yok dediğim gibi. Yani ben yalan söyler miyim arkadaşlar? Ben niye yalan söyleyeyim? Star. Yıldız. Yıldız. Ama ismin Yıldız ama aslında yıldız gibi oynamıyorsun. Va. Ultisini atar, bize rush bir yapar. Yapmadı. Tahminim yanlış o zaman yani. Dur bakayım ya. Sen de çok yavaşsın. 8 bit. Kendi düşçesini galiba şey yapamadığı için arkadaşlar bu kadar yavaş. You win. Evet gel. This is fail. Kaç tarete attı. O öğrencimiz, öğrencim, öğrencimiz. Evet, dördüncü olduk. Eksi almadık değil mi? Eksi 2. Sağlık olsun ya. Sağlık olsun diyorum. Başka bir şey demiyorum. Arkadaşlar bu arada bu video 5 dakika olacak. 5 dakika. Annemiz izin vermiyor. Arkadaşlar annemiz izin vermiyor. Ben hiç almıyorum.
Frank alacağım ben. Oo, Efe Crow istiyor, tamam. Crow da ya. Crow yanlış yere dokunuyorum. Boğuya dokundum daha demin yanlışlıkla. Hop. Basalım bakayım. Arkadaşlar abim geldi. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk diyor.
Crow girmiş mal ya.
Ama benim abi.
Şaka yaptım arkadaşlar.
Lan
Ama bence buraya Crow girmek bir hata. Bana göre.
Efe dedi.
Bir hata.
O B B B B kaç kaç kaç.
Vursaydım. Canı çok az bunun ya. İkinizin de canı çok az. Oha.
Ölür o, ölür.
Oh şey Mortis şey. Oha, onları ne ara attın oğlum? Bak senin ultin dolarsa güzel olur ha. Doldurmaya çalışıyorum. Crow ultisi dolunca ölümcül oluyor.
Efe ölme Efe. Evet. Arkadaşlar özür dileriz, bir şey çıktı.
Little Lordy.
Arkadaşlar 4 dakika olmuş. Bitmesine çok az kaldı. Allah Allah Allah. Kaç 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 kaç. Efe nereye gidiyorsun? Öleceksin.
Bir ulti doldur ya. Trenden mi korkuyorsun ya?
Bir geldi. Evet. Oha.
Öleceksin ha.
Maça rank go. Niye bastı ultiye? Oo.
Allah.
-4 aldım. Sağlık olsun ya. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Yarın yine video atacağız inşallah. Allah nasip ederse. Hadi görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.